Bu ne büyük rezalettir ulan böyle. Ulan Kenan, ulan Kenan. Bir geline bile sahip çıkamadım be. Yazıklar olsun sana. Ciklet. Çantayı getirin. Aslında senin cezan direkt ölümdü ama... madem ki canını sana siper edecek kadar kızımın aklını karıştırdın, ben de senin hayatını bağışlıyorum. Bu işi tatlılıkla çözelim. Sana reddedemeyeceğim bir teklifim var. Gizem'den uzak durursan bunların hepsi senin.
Bütün dünyayı da bana versen yine de Gizem'den vazgeçmem. Şimdi al bu pis paranı, defol buradan.
Bittin ulan sen.
Hicabi! Ne oluyor orada?
Bir şey oldu yok kızım. Müezzin efendiyle böyle havadan sudan konuşup duruyorduk işte. Hadi ben seni evine bırakayım. Zaten düğün de yalan oldu.
Ben Hicabi ile gideceğim. Hadi Hicabi gidelim.
Yok yok. Bu iş böyle olmayacak. Şenay'la çözeceğim bu işi. Kızım seni başka bir kadınla yakalayınca bakalım ne olacak müezzin efendi. Yürüyün lan. Operasyona başlıyoruz.
Durdur lan arabayı. Durdur. İneceğim ben. Banu'yla Manu'yla seninle işlerinle uğraşamam ben.
Senin kardeşim ben tek başıma kaçırırım Banu'yu.
Ulan manyak. Zaten tek başına kaçırdın. Ben mi kaçırdım Banu'yu? Allah Allah. Dur şurada.
Bir kere yanımda ol, bir kere yanımda ol ya. İn, in, in. Hadi in.
Aa, lan kertenkele kaçıyor lan.
Abi ne yapacağız şimdi? Şevket mi, kertenkele mi? Hangisinin peşine düşeceğiz? Benim kafam karıştı ya.
Ulan oğlum önce Banu'mu alacağız. Düşün şunların peşine çabuk.
Bak lan kaçıyor.
Ya amirim gelinler.
Ne gelinleri lan? Bana ne gelinlerden? Bizim işimiz kertenkeleyle.
Efendim Zehra.
Canım, Ünsal enişteme yakalanmadın değil mi Ziya?
Çok meşgulüm, sonra ara.
Ziya o ses ne?
Ya hayatım yani havai fişek gösterisindeyim.
Aferin sana Ziya. Ben burada canım burnumda seni merak ediyorum. Sen orada havai fişeklerle eğleniyorsun.
Ya Zehra, Ünsal peşimde. Allah aşkına sonra ara ya. Sen hep Ünsal benim peşimdeyken arıyorsun.
Allah Allah. Ya bunlar nereye kayboldu şimdi?
<laughs> Atlattık galiba Adnan kardeş.
İyi, hadi çek kenara, ben bir halamı kontrol edeceğim.
Ya neyini kontrol edeceğiz ki?
Ya bir bakacağım halama. Allah Allah, halam o benim.
Sendeki bu hala sevgisini pek anlamadım ama. Hadi neyse. Sanarsın ki ana sevgisi.
Ya ne alakası var ya, Allah Allah. Sen de hala sevgisi yoksa ben ne yapayım? Çek kenara.
Tamam tamam. Seninle uğraşacağıma kenara çekerim daha iyi.
Aç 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 aç. Aç. Halama bir şey olmamıştır inşallah. Hiç kımıldamadan yatıyor. Eteri fazla mı kaçırdın yoksa?
Merak etme Adnan kardeş. Şimdi ayıltırız onu. Bu kim lan?
Banu!
Pardon?
Deli Kenan'la evlenecek gelini kaçırmışız.
Nasıl olur lan bu?
Gelinleri karıştırmışız.
Karıştırmış mıyız?
Ya bir işte düzgün yap be Kara Kemal ya. Bir işte düzgün yap.
Kardeşim niye bütün suçu bana atıyorsun ki? Biz birlikte kaçırmadık mı bu kadını? Belli ki karanlıkta karıştırmışız.
Bir saniye, bir saniye. Biz halamı kaçırmadıysak niye babam peşimizde? Banu'yu kaçırdıysak Deli Kenan'ın peşimizde olması gerekmiyor mu?
Doğru. Bu işin tek bir açıklaması var. Demek ki diğer gelin de kaçırılmış.
Ne? Diğer gelin de mi kaçırılmış?
Yanılmıyorsam Tülin Hanım'ı da kaçırmışlar.
Allah! Anne!
Ya bir sakin ol bıçkın be, bir sakin ol. Halledeceğiz.
Ya nasıl kaçırılmış? Kim kaçırmış?
Ben ne bileyim Adnan kardeş, ben de seninle birlikteydim.
Halam, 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 halam. Kesin o Baba Kadir kaçırdı halamı.
Ya Adnan kardeş, Baba Kadir senin halan niye kaçırsın ki?
Melis'in yerini öğrenmek için.
Ya sen iyice kafayı yedin ya. Baba Kadir'in tek derdi benimle. Ne yapsın senin Melis'ini ya da halanı?
Ya bırak Allah aşkına ya. Ha, o adamdan her şey beklenir. Kötü adam o. Sokrat'ı da bulamadık. Halamı nasıl bulacağız ya?
Durmadan halam diyor ya. Kızım anneni kaçırdılar. Sen neyin derdindesin ya? Ya bıçkın sen rahat ol. Halledeceğiz. Halanı da bulacağız. Yeter ki bir sakin ol.
Ya nasıl bulacağız halamı?
Prensesim! Sultanım! Tülin Hanım!
Çabuk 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 topuklayalım. Çabuk çabuk çabuk.
Prensesim! Prensesim neredesin? Prensesim! Gelinim! Sultanım! Prensesim! Prensesim! Sultanım! Prensesim! Yetiştim! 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 Geldim! Yetiştim! Ha? Ha? Oh, şükürler olsun. Ah! Bu kim ya? Tülin Hanım değil bu. Bu prensesim değil. Bu. Aa! Prensesim! Tülin değil bu. Bu Banu.